Bugün yanımızda Seferihisar Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, gündeme dair iki üç tane soru soracağım izninizle.
Hı hı.
E, efendim bilindiği, bilindiği gibi bu hafta Expo iki bin yirmiyi kaybettik ve iki bin on beş Expo e, projesinde siz de genel sekreterlik yaptınız.
Evet. Evet.
İzmir e, iki seferdir kaybediyor. Sizce neden?
Yani çok, e, irdelenmesi gereken bir mesele. E, öyle bir iki cümleyle cevap verebileceğim bir soru değil bu. Ama sadece şunu söyleyebilirim ki biz diğer adaylara göre, iki bin yirmiye aday olan diğer kentlere göre çok önemli bir farklılık taşıyorduk. O da bir önceki Expo için adaylık sürecini yaşamış olmamızdı. Dolayısıyla onlara göre avantajımız, biz mutfağın içini daha iyi biliyorduk. Delegeler nedir, ne değildir, ne istenir, ne beklenir bunları daha iyi biliyorduk. Ne yazık ki bunları iki bin yirmi adaylığına yeterince iyi aktaramadık. O geçmişin deneyimi, geçmişin birikimi, e, bu adaylık sürecine taşınmadı. Bunun önemli bir eksiklik olduğunu düşünüyorum.
Anlıyorum efendim. Ee, diğer bir sorum ise geçtiğimiz pazartesi yoğun yağış alan bir İzmir ve altyapı sorunu yine gün yüzüne çıkarttı ve Seferihisar'da sizin ilçenizde maalesef baskınlar söz konusu.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu altyapı yetersizliğini nasıl aşmayı planlıyorsunuz ya da aşabilecek mi İzmir?
Evet, evet, aşılacak tabii ki. Yani sonuçta, e, çare mutlaka bulunuyor. Bedeli belki biraz daha pahalı oluyor ama keşke baştan yanlışlar yapılmasa, keşke, e, altyapı hazırlanırken daha bilimsel ve daha gelecek vizyonuyla yapılabilmiş olsa. Ama keşke denecek bir durum yok. Yaşanmış. Şimdi bundan sonrası ile ilgili tekrar aynı tuzaklara düşmeyecek, aynı hataları tekrar etmeyecek bir noktada durmak lazım. Ee, ama çözüm mutlaka bulunur.
Anladım. Ee, son olarak da kulislerde konuşulan İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne aday adaylığınız söz konusu.
Hı hı.
Ee, aday mısınız efendim?
Evet, ben de duyuyorum kulislerden, benim de kulağıma geliyor. Hiçbir yere aday değilim.
Seferihisar'a?
Hiçbir yere aday değilim. Nerede görebilirse orada yapacağım.